Bankası. Konuşacağız. Kimde? Eksik olmasın gene Cuma yoldaşım Emin Çapa'yla.
Merhabalar.
Emin, önce e, hani bir e, öykü yazıyorsun. Tamam, bir belgesel çekiyorsun. Dediğim gibi ertesi gün. Bugünün başlığı ne olurdu sence? Ya da bugünden bakarak dünün başlığı ne olurdu?
Yani herhalde şu olurdu. Gelmeyeceğini bildiğimiz itfaiyeye telefon ettik.
Ha, enteresan.
Yani İtfaiye Merkez Bankası dün, yani ayın on altısında evimizin yanacağını biliyorduk. Hepimiz biliyorduk evimize yangın çıkacak. İtfaiye Merkez Bankası. İtfaiye evimizi yaktı. İtfaiyenin evimizi yakacağını biliyorduk.
Hayır, bu, buna kusura bakmayın, buna gülünür mü? Ama yani hakikaten gülesi var insanın böyle bir şey.
Evet, biz bilmiyor muyduk? Hepimiz biliyorduk, bekliyorduk işte e, bunu. Evimizin ayın kaçında yanacağını biliyoruz. Evimiz, ülkemiz, bu arada evimiz derken ülkemiz, hepimizin içinde yaşadığı ülke. Ülkemizin yanacağımızı biliyorduk. İtfaiyenin bir umut itfaiye acaba mı diyorduk. Ama zaten yakacak olan itfaiye. Evimizi yakacak olan itfaiye. Herhalde benim başlığım itfaiye evi yaktı olurdu.
Peki e,
Bu arada bunu boşuna söylemiyorum. Biliyorsun Ray Bradbury, e, meşhur Fahrenheit dört yüz elli bir, e, itfaiyenin görevi söndürmek değil, kitap olan e, evleri yakmak, kitapları yakmaktır.
dört yüz elli bir kitapları yakmak ve esas kitapları yok etmek.
E, orada e, görevinin tam tersini bir şekilde yapan bir kişi olur. Burada o onu da hatırlatma amacıyla bunu özellikle e, söylüyorum.
Şimdi e, ayrıntılarını konuşacağız. Ayrıntılarda yer yer güleceksiniz. E, zira e, öyle yazılar bugün çıktı ki karşımıza, öyle başlıklar çıktı ya da öyle başlıklar çıkmadı ki, ya da birileri gene bizimle alay eder gibi öyle şeyler söyledi ki hakikaten güleceksiniz. Bence gülün zaten. Yani o hale geldik, o raddeye geldik çünkü. Ee, o radde derken sıcak gündeme ge- geçince anlayacaksınız efendim. O radde şu radde, e, benzin ve motorine bu gece yarısı zam geliyor. Zaten dün ben söylemiştim. Aslında dün gece yarısı bekliyordum.
Evet.
Bir müsaade etmişler eksik olmasınlar. Bu gece yarısı gelecekmiş. Yarından itibaren e, benzine elli iki kuruş, Motorine elli kuruş zam geliyor.
İlk, bu ilk. Yangın şimdi başlıyor. Yani şu ana kadar enflasyon falan filan düşündüyseniz ya da yangın düşündüyseniz ocağımıza hani yangın düştü falan. Hayır, daha düşmedi. Dolar kurunun bu seviyeye geldiğinin yangını önümüzdeki üç ay sizin ocağınıza yansıyacak. Evinize, alışverişinize. Yangın yeni başlıyor. Onu söyleyeyim size.
Ay çok karamsarsın. Birazdan bahsedeceğim.
Karamsar değilim ya.
İyi yanından da bakılabilir canım olaylara. Aa, rica edeceğim.
E, dolarınız varsa, maaşınızı dolarla alıyorsanız iyi yanından bakılabilir tabii.
Şöyle ben zaten birazdan soracağım. Ben mesela e, evde yastık altında bir milyon dolarım vardı. Hem de yastık altı ama yastığım çok büyük.
<laughs> Ben de onu düşündüm, nasıl bir yastıkta yatıyor Ayşenur Arslan.
Çok kocaman.
Hani eve de geldim öyle bir yastık <laughs> görmedim ama.
Çok kocaman. O senden sakladım tabii ki. Onu bozdurayım mı diye <laughs> soracağım sana da. Bakalım. Ee, <laughs> ya bir e, ekonomi uzmanı adını e, ve kendi sesinden sözlerini daha sonra vereceğim size ama şunu dedi. Ay masalara vurasım var, kendim oradan oraya atasım var. E, Fahrettin Koca ne demişti? E, koronadan, e, koronaya karşı mücadelede en etkin yol yakalanmamak dedi. Beyefendi de diyor ki eğer kimse dolar almazsa dolar yükselmez diyor. Dedi. Bunu bir uzman dedi.
Ya ne olur uzman deme ya.
Dedi. Ay niye, sen misin uzman, sen misin?
Ne uzmanın, hayır ben değilim.
E
Ben katiyen kendim ama o arkadaşa uzman deyince uzmanlığı onun ekonomi değil, başka bir şey onun uzmanlığı.
<laughs> Evet. Ben de işte öyle bir uzmanlık arıyorum ama <laughs> mesele o.
Sana saraydan çok gözden düştün. Sen saraya artık giremezsin, o saraya uğraşma.
Beceremem mi? Olmaz. Peki. Şimdi efendim benzine, motorine bu gece yarısı geliyor.
Hiç boşuna uğraşma.
L P G'ye de gelecekmiş fakat L P G'ye pazartesi günü bekleniyormuş. Yani üçü bir arada üzülmeyin diye L P G'yi pazartesi gününe bırakmışlar.
Üzülün.
Dediğim gibi böyle iyi yanından bakın rica edeceğim. Birileri düşünüyor sizi. Motorine, benzine bu gece yarısından itibaren. Ay şimdi bir de sanki çok özür diliyorum hanımefendiler, beyefendiler. Siz de böyle yapacaksınız biliyorum. Hatta ben de böyle yapacağım. Koşa koşa gece yarısından önce gideceğiz şeye, benzin istasyonuna, fulleteceğiz şeyi, depoyu. on lira mı kazanacağız, yirmi lira mı bilmiyorum artık ne kazanırız ama neye fayda? L P G'de dediğim gibi pazartesini bekleyin, geliyorum demiş akaryakıt sektörü yetkilileri.
Birileri sizi düşünüyor. Üzüntüsüz gününüz geçmesin diye tek tek yapıyorlar.
Evet.
Her gün bir şeye üzülün yani. Böyle bir gün yapsalar haftanın altı günü üzülmezsiniz yani. Ama her gün bir tane bir tane yapıyorlar, sizi düşünüyorlar.
Ya bu işte son e, zamda Ee, Sivas'tan gelmişti bu görüntü. Ee, hemen sağ olsun rejideki arkadaşlarım buldu çıkarttı. Ee, arşiv e, derinliklerinden. Ee, hakikaten hani gene aynı manzaraları yaşayacağız ama bu arada altını da konuşacağız e, elbette. E,
Bir de yastık altında altının da mı var yoksa?
var var tabii. Dün de açıkladım, üç tane, üçlerce çeyrek altınım var. E, hayır başka açıdan sor, üçlerce. Hakikaten üçlerce var. İkisi e, yoldaki iki bebek için bekliyor. Bir tanesi bana. E, iki genç e, hanım bebek bekliyor, ay hafta sayıyor. Onlara, üçüncüsü de bana. Altın gününü merak ettim ben. De onu soracağım sana. Artık altın günü yapılabilir bir şey mi? Var ya hanımlar gidiyorlar böyle. Neyse konuşuruz. Şimdi efendim e, doları moları birazdan konuşacağız. Bütün zaten bu artışlar dolara bağlı ya. Dolara, dövize. E, yani kötü insan oldukları için yükseltmiyorlar benzinin, motorun fiyatını. Kötü olan dolar. O yükselince mecburen yükseliyor. Dediğim gibi benzini, motorunu anlamış mıyım <laughs> konuyu?
Yani saraya yaklaşamaz dedim ama yani <laughs> sayın seyirciler görüyorsunuz Ayşenur Arslan saray yolunda.
İkna odasından çıktım geldim azizim. Efendim kamu bankaları da faiz indirdi. Kredi faizlerinde indirime gitti. Hayırlara vesile olsun. Ee, hı?
Müteahhitler için. Müteahhitler için.
Evet. Bu arada şimdi bakın hep sizin iyiliğiniz için iyiliğiniz için diyor ya. Gerçekten dün yapılan aslında bu toplumun ve tabii ki sizlerin iyiliği için olabilir mi? Ee, o olaya, meseleye olumlu yanından bakılabilir mi? Bir bu mesele. İkincisi şu, e, programa gelirken Suat Toktaş, e, Halk T V e, Genel Yayın Yönetmeni dedi ki, e, birazdan neyi kastettiğimi anlayacaksınız. Bütün bu mesai, bütün bu yazılanlar, çizilenler, sarayın medya mesaisinden söz ediyorum. Şunu söylemek için, ya politika falan yok, o savrulup gidiyoruz deniyor. Stratejisi yok diyor kimisi, Emin Çapa gibi münafıklar. Hayır, sarayın bir stratejisi var, bir politikası var. Ha tutar mı? <laughs> Onu bilemeyiz. Ama böyle bir politika var demek için Ankara temsilcileri, e, en azından bazılarının yazısından onu anlıyoruz, bilgilendirilmiş. Saraya mı çağırdılar, bir çay kahve ikram edildi. Telefonda mı o kadarını bilemem tabii. Ama bilgilendirilmiş, onu söyleyeyim. Bir saray mesaisi olmuş.
Seni de aradılar mı?
Saray tarafından, benim tarafımdan olur mu?
Hayır, seni de aradı mı saray?
Ha seni, beni aradı mı? Aradılar da o sırada şarjım bitti biliyor musun?
Ha, ulaşamadılar.
Küt diye.
Efendim bir son başlık sıcak gündemden. Bugün Cumhuriyet Gazetesi'nin sürmanşetinde de bu konu var. Zaten epeydir konuşuluyordu. Üçüncü ittifak yolda. H D P, Türkiye İşçi Partisi, T İ P ve Sol Parti üçlü ittifak için anlaşmış gibi, resmi bir açıklama olmasa da Cumhuriyet Gazetesi'nin sürmanşetinde okunuyor. Şöyle bir ayrıntı var. Bunu e, birazdan e, konuşacağız. E, şöyle e, milletvekili seçimlerinde ayrı hareket edecekler bu üçlü ittifak. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefete